Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Balık tutmaya geldik arkadaşlar yine. Takımları hazırladık. Yine burada bir karşımıza yabani çıktı arkadaşlar. Ee, hava bugün yine rüzgarlı Hollanda'da bak. Felaket bir rüzgar var. Arda da şu an çikolatayla yabaniyi yakalamaya çalışıyor. Bakın arkadaşlar, burada yabanilerin arasında bir tane gümüş kuyruk diyelim. Aynalı bir tane posta gelmiş. Birazdan onu yakalayacağız. Arda da çikolata atıyor. Onlar da hepsi de yanına geliyor. Bakalım burada posta var mı böyle boncuklu? <clears throat> Ayağında boncuk olan bir kaçak posta var mı? O aynalıdan, ayna kuyruktan hariç. Yok arkadaşlar. Diğerleri hep yabani. Diğerleri hep yabani kuşlar ya. Bakın arkadaşlar, çikolata yiyorlar. Arda onlara çikolata atıyor. Çikolataya saldırıyorlar. <laughs> Eminem satıyor. Oğlum ne yapıyorsun? Güvercinleri mi besliyorsun babacığım? Arkadaşlar bu arada Ertuğrul sünnet oldu. <clears throat> Cumartesi günü evde yatıyor. Bugün Arda ile geldik e, şeye e, balığa. E, hem balık videosu çekeceğiz hem de burada tesadüfen bir tane posta inmiş. E, onu yakalamaya çalışacağım arkadaşlar birazdan. Evden biraz mercimek getirdik. Birazdan şimdi onu yakalayacağım arkadaşlar. Bakın orada arkada geziyor. Arda şu mavi poşette şey var oğlum. Ha bak bak yanıma geldi arkadaşlar bakın. Yanıma geldi. Arda mavi poşette yem var, onu getir hemen, bunu yakalayın babacığım hadi. Mavi poşetin içine bir tane poşet var, onu getir. Evet arkadaşlar, Arda şimdi yemi getiriyor. Birazdan bunu yakalayacağız. Acaba tutabileceğiz mi arkadaşlar? Heyecanla bekliyoruz bakalım. Eğer tutarsam Arda diyor onu bana ver baba diyor. O değil Arda, hayır o değil. Yem var onun içinde poşette. <clears throat> Emre beni bir çekebilir mi şunu yakalarken? Evet arkadaşlar, kuzenim yanımda şimdi. Ee, beni çekecek, bakalım yakalayabileceğiz mi yabaniyi? Yabaniler arasındaki postayı pardon. Ver bakayım oğlum. Gel gel gel.
Baba ben de atacağım.
Evet arkadaşlar bakın şimdi bakalım yakalayabileceğiz mi arkadaşlar?
Baba ben de atacağım, tamam mı?
Dur babacığım, önce ben bir atayım.
Baba ben şunları atayım.
Evet arkadaşlar şimdi Arda kenara geç, kenara geç.
Baba ben at.
Gel.
Baba ben de az atayım. Baba ben de biraz atayım.
Gel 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 gel.
Baba bak şurada bir tane geldi.
Evet arkadaşlar yabani yaklaşıyor. Dur orada, dur dur dur.
Geldi geldi geldi.
Dur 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 dur.
Geliyor. İşte geldi.
Evet arkadaşlar yakaladım arkadaşlar. Burada maşallah maşallah ayna kuyruk. Tut bakayım Arda.
Evet arkadaşlar bakın. Şöyle beyaz kanatlı, beyaz kanatlı kuyruğunu da göstereyim arkadaşlar böyle. Sırtında da şöyle biraz grilik var. Aynalı.
Yo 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 yo.
Arkadaşlar bu muhtemelen alışmış buraya. Evet. Ha, bir tane de beyaz kanatlı yakaladım arkadaşlar. <laughs> Şami. Allah Allah, posta kaynıyor, yabani kaynıyor, şey yabancı kaynıyor, yabancı kaçak kaynıyor burada.
Ya.
Bakın arkadaşlar ikisini de yakaladım.
Wow.
İkisini de yakaladım arkadaşlar. Acıkmış. Heh.
Bayağı bir
Bırakacağım, geri bırakacağım. Yayınlayacağım arkadaşlar. Çünkü bunlar alışmış buraya. Kümese götürmek istemiyorum. Hastalık getirir diye. Dışarıda yaşasınlar arkadaşlar. Heh. Dök artık, hadi yap yiyelim. Evet arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.